Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Hayır Ben İnsan Değilim oyununun detaylı incelemesini yapacağım ve size hikayede bilmediğiniz kısımları ve gizemli teorilerden söz edeceğim. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Sonuna kadar izledikten sonra siz de kendi teorilerinizi ve yorumlarınızı lütfen yazmayı unutmayın. Oyunda toplamda 56 farklı karakter bulunuyor. Bu karakterlerin bazıları her zaman insandır, bazıları her zaman bir ziyaretçidir ve bazıları ise hem insan hem de ziyaretçi olabilir. Bu 56 karakter arasında gizli diyaloglara sahip birkaç özel karakter vardır. Bu diyalogları görmek için onları birkaç gece boyunca evde tutmamız gerekiyor. Çünkü çoğu zaman bu karakterler ziyaretçi aslında. Onları erken öldürürsek veya FEMA tarafından alınmalarına izin verirsek veya onların hastalıklarını kaparsak bu gizli konuşmaları asla göremeyiz. Ayrıca karakterlerin hikayelerini öğrenmek için onların davranışlarını da gözlemlememiz gerekiyor. Fakat bu kolay değil çünkü ziyaretçiler her zaman insan gibi davranabiliyor ve duygusal tepki verebiliyorlar. Bazı karakterler kendi geçmişine veya kimliğine dair küçük ipuçları veriyorlar. Eğer bunları dikkatle takip edersek NoImNotAHuman evreninin ardındaki gerçeği keşfetmeye başlarız. Oyunun geçtiği dünyada haberlerde güneşin patlamak üzere olduğu söyleniyor. Gündüzleri dışarı çıkmak yasaktır ve ziyaretçiler adı verilen insan kılığına girebilen varlıklar yer altından geliyor. FEMA yani Federal Acil Durum Yönetim Ajansı halka bu varlıkları tanımaları için bir belirti listesi sunmuştur. Ancak FEMA'ya gerçekten güvenebilir miyiz? Ziyaretçiler uzaylı mıdır yoksa ölüler midir? Neden FEMA çalışanları yakıcı güneş ışığı altında bile koruyucu giysiler giyiyor? Bu giysileri cidden güneşten korumak için mi giyiyorlar yoksa başka bir şeyden mi? Ana karakterimiz kırsalda yalnız yaşayan orta yaşlı bir adamdır. Antisosyal biridir ve insanlarla etkileşim kurmaktan hiç hoşlanmıyor. Bu yüzden komşular ona keşiş lakabını takmıştır. Karakterimizin ailesi nesiller boyunca aynı evde yaşamıştır ve evin durumu da maddi sıkıntıları yansıtıyor. Örneğin oturma odasıyla banyo aynı pencereleri paylaşıyor. Bu da elektrikten tasarruf etmek için yapılmıştır. Karakterimizin çocukluğu da yoksulluk içinde geçmiştir. Sadece evde bir oyuncağı vardır. Ana karakterimiz bir zamanlar evliydi fakat boşanmıştır. Evde eski eşinin birkaç fotoğrafını görebilirsiniz. Onun hakkında olumsuz konuşuyor, birlikte yaşadıkları zamanları kötü anılar olarak hatırlıyor. Babasıyla ilişkisi daha da kötüdür. Bir telefon konuşmasında babasından nefret ettiğini ve ölmesini dilediğini söylüyor. Daha sonra evin bodrumunda büyük bir çukur olduğunu fark ediyoruz. Orası aslında ailesinin gömülü olduğu yerdir. Bu aslında karakterimiz babasını gerçekten öldürdüğü anlamına da geliyor. Bazı karakterler bodrum hakkında ölümün bu evi ne kadar sevdiğini söylüyor. Peki kahramanınız bir ziyaretçi midir? Bu oyuncunun kararlarına bağlı aslında. Eğer evde hiç ziyaretçi kalmazsa kahramanımız sağlıklı kalıyor. Ama bir ziyaretçiyi uzun süre evde tutarsak kahramanımız da yavaş yavaş hastalanıyor, halüsinasyonlar görüyor ve sonunda dönüşüyor. Ve karakterimiz dönüştüğünde evdeki herkesi öldürüyor ve sabah hiçbir şey hatırlamıyor.
Bu olay iki önemli gerçeği bize kanıtlıyor. Birincisi ziyaretçilik bulaşıcı bir hastalıktır. İkincisi ise dönüşüm bilinci siliyor. Yani beyin bir tür parazit tarafından kontrol ediliyor. Bu teoriyi destekleyen en açık örnek kasiyer karakteridir. Aslında kasiyer karakteri her zaman bir ziyaretçidir. İşinden kovulur, eve döner ve orada garip olaylar yaşar. Kaçarken güneş ışığıyla yanıyor ve ölüyor. Sonra bir ziyaretçi olarak geri dönüyor. Kendi ölümünü hatırlamıyor. Dişlerinin beyaz olduğunu söylüyor fakat dişçiye ne zaman gittiğini bile hatırlamıyor. Evde birkaç gün kaldıktan sonra paranoyaklaşıyor ve ben bir ziyaretçiyim demeye başlıyor. Ve en sonunda da onu öldürüyor zaten. Bir diğer önemli karakter ise araştırmacıdır. Araştırmacı oyunun en kilit insan karakteridir. Gerçekleri bilen tek kişidir. Eskiden de bir bilim insanıdır. Ancak ziyaretçilerin beyinlerini kulaklarından giren bir parazitin kontrol ettiğini söylediği için kovulmuştur ve bunu belgelediği belgeler de yok edilmiştir. Ki bu da onun gerçeğe yaklaştığı anlamına geliyor. Ve oyunda televizyondaki bir yayında bu teorinin doğru olduğu ima ediliyor ve o andan itibaren karakterlerin kulaklarını inceleme seçeneği açılıyor ve FEMA bu konuda hiçbir açıklama yapmıyor. Araştırmacı FEMA'nın zaten ziyaretçiler tarafından ele geçirildiğini iddia ediyor. Araştırmacıya göre FEMA halka sahte belirtiler verip insanların birbirlerini öldürmesini sağlıyor. Böylece korku yayılıyor ve kaos kontrol altında tutuluyor. FEMA çalışanların koruyucu giysi giymesinin sebebi güneş değil parazitten korunmaktır. Bir noktada karantina bölgesinden kaçmış iki adamla tanışıyoruz. Bu bölge aslında bir ziyaretçi üretim tesisidir. İçeri giren herkes ölüyor ve zamanla dönüşüyor. İçlerinden biri içeride kimsenin aynaya bakamadığını söylüyor. Çünkü herkes kendi dönüşümünü izlemekten çok korkuyor. Big Mama adındaki karakter ziyaretçiliğin son evresini temsil ediyor. O artık tamamen parazitin kontrolündedir. Çocukların yer altına çıkıp bizi alacağını söyler ve onu öldürmek zorunda kalıyoruz. Ancak bundan sonra varlık, The Entity ortaya çıkıyor. Bu varlık aslında ölümün ta kendisidir. FEMA cesetlerin yakılmasını yasaklamıştır. Çünkü bu varlık güneşte yanmış bedenlerle besleniyor. Bazı tarikat üyeleri bu varlığa ölüme kurban olmak için kendilerini güneş altında yakıyor. Evin bodrumundaki tünele inersek bu varlıkla karşılaşıyoruz zaten. Bazı teorilere göre bu tünel gerçek değildir. Karakter aslında kendini öldürüyor ve ölümle yüzleşiyor. Ölümle temas edenlerin bedenleri soğuyor. Tıpkı montlu keçi karakterinde olduğu gibi o sürekli üşür, cinsiyetsizdir ve ölümün etkisi altındadır. Kör adam karakter ise ölümün yüzünü gördüğü için kendi gözlerini oymuştur. Fakat gördüğü şey zihninde kalmıştır ve sonunda intihar eder. Komşu ve küçük kızı ise tamamen insan karakterlerdir. Komşu yalnız kalmamamız için kendi ailesini terk eder. Ancak bu iyi niyeti yüzünden ölür. Kızı babasının bir ziyaretçi tarafından öldürüldüğünü, sonra yeniden dirildiğini söyler. Artık babası da bir ziyaretçidir. Kız ertesi gün arkadaşının ailesini aramamızı ister. Ancak aradığımızda o çocuğun ailesi tarafından öldürüldüğünü öğreniriz. Çünkü o aile de FEMA'nın belirti listesine inanmıştır. Bu da FEMA'nın halk üzerindeki manipülasyon gücünü gösteriyor. Komşunun kardeşi Vigilante, yani kanunsuz paranoyak bir karakterdir. En küçük belirtide bile insanları öldürüyor. Kardeşinin ölümünü duyduğuna bile pişmanlık duymuyor. Sadece keşke o da benim gibi davransaydı diyor.
Bir FEMA çalışanı da oyunda yer alıyor. Kimliğini gizliyor ancak cebinde FEMA kimliğini buluyoruz. Kadın karantina bölgesinde ölen kocasının cesedini almak için yalvaran birine acıyıp kuralları çiğnemişti. Bu kadın daha sonra oyunda dul olarak karşımıza çıkıyor. Eşi ziyaretçiye dönüşmüştür ve kadın da onun hastalığını taşımaktadır. Ayrıca bir de öğretmen karakterimiz var. Okulundaki çocukları ziyaretçi oldukları gerekçesiyle diri diri yakılmıştır. Öğretmen yaşadığı travma nedeniyle intihar ediyor. Bir diğer yandan balerin karakteri ise vurulana kadar dans ediyor ve kurşunlardan kaçabiliyor. Ayrıca oyunda tuhaf bir evli çift de var. Adam kadını zorla yanında tutar ve sonunda güneş ışığında birlikte ölüyorlar. Oyunda tabii farklı karakterler arasında bağlantı da var. Taksi şoförü, takım elbiseli adam, yaralı adam, doktor ve bakan gibi figürler aslında farklı hikayelerle birbirlerine bağlanıyor. FEMA'nın aslında felaketten önce kurulduğunu öğreniyoruz. Hatta FEMA hattını olaylar başlamadan önce ararsak birinin sinirle telefonu kapattığını duyuyoruz. Bu da aslında FEMA'nın her şeyin merkezinde olduğunu kanıtlıyor.